İkipedal'dan hepinize merhabalar. Bugün House of Bike'da MOSSO LEGARDA 2130 trekking bisikletini inceleyeceğiz. Öncelikle kadroya baktığımızda 6061 serisi alüminyum Mosso'nun Tayvan üretim bir kadrosunu görüyoruz. Kadronun arka kısmında şöyle bagaj delikleri de bulunuyor. Bu sayede arkaya tur bagajı takıp tura da çıkabilirsiniz. Zaten bisikletin kategorisi trekking olduğu için tur bagajlarını görmemiz gayet normal. Ön tarafa maşaya baktığımızda gidondan kilitlenebilir. Birazdan kilitleme mekanizmasını da göstereceğim. Mosso'nun böyle ufak bir maşasını görüyoruz. Şöyle gidondan kilitleme mekanizmasını da göstereyim. Gördüğünüz gibi şuraya basıyorsunuz kilitleniyor. Şuraya bastığınızda da açılıyor. Vites sisteminden devam edelim. Adından da anlaşılacağı üzere 2130 isminde olduğu gibi 30 vitesli bir bisiklet. Ön tarafta üçlü Deore T6010 bir ayna kol görüyoruz. Ayna kolun dişli oranları ise 48, 36, 26. Onun haricinde ön tarafta yine üçlü Deore ön aktarıcıyı görüyoruz. Zincire baktığımızda zincirler yine Deore HG54 onlu. Arka aktarıcı yine Deore onlu T6000 modeli uzun bacak. Arka rubleye baktığımızda da yine Deore HG500 onlu 1134 T rubleyi görüyoruz. 34 yerine 36 bekliyordum açıkçası. Çünkü Deore setlerde genelde arka rubleler 36'dan başlıyor. Ama 34 dişli de lastikler ince olduğu için lastiklere de birazdan geleceğim. Tırmanışlarda çok zorluk çıkartmayacaktır. Lastikler demişken lastiklerden devam edelim. Mitas zırhlı, patlamaya karşı dirençli yani. Şehir bisikleti lastikleri. Üzerindeki dişlerden de gördüğünüz gibi böyle kuru arazide de sizleri pek üzmeyecektir. Su tahliye kanalları da bulunuyor. Bu sayede de yağmurlu havalarda da konforluca kullanabilirsiniz. Jantlara baktığımızda yine Mosso'nun çift kat alüminyum jantlarını görüyoruz. Normal sibop bu arada, ince siboplu değil. Jant göbekleri TX505 hem arkada hem de ön tarafta Shimano TX505 jant göbeklerini görüyoruz. Rotorlara baktığımızda önde de arkada da center lock'la kilitlenebilen 160 mm'lik rotorlar bizleri karşılıyor. Bu arada rotor demişken frenden devam edelim. Frenlerde MT200 kaliperler ve yukarıda da MT200 fren kollarını görüyoruz. Vites kolları 3x10 Deore. Fren vites kolları ayrı kullanılması güzel olmuş. Deore, Altus setlerde bitişik kullanmışlardı. O belki parça yükselteceğiniz zaman birazcık fazla masraf çıkarabilirdi ama 2130 modelinde böyle bir kombinasyon bence gayet güzel olmuş. Eklip markasının alüminyum gidonu, açı ayarlı gidon boğazı ve alüminyum sele borusunu görüyoruz. Bu arada yine Eklip'in alüminyum sele kelepçesi de burada. Son olarak da burada bir böyle jelli ama birazcık sert olan Eklip'in selesini görüyoruz. Bisiklet genel anlamda bu şekilde. Şöyle güncel fiyatını da göstereyim. Bu videonun yayınlandığı tarihteki güncel fiyatıdır bu arada. İlerleyen tarihlerde izliyorsanız buradaki fiyatı dikkate almayınız. Fiyatı şu an bu şekilde. Bisiklet genel anlamda da böyle. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.